Evet, maçımız başladı. Vurdu kaleci. Baba Oski kurtardı. Bir daha vurdu, yine kurtardı kaleci.
Kaleci çok güzel.
Kaleci ayaklarıyla kurtarıyor. Elimde telefon var. Gelsenkirchen'den iyi akşamlar herkese. Pardon.
Videoda mı şu an?
Yeni ikindin oldu daha burada.
Ha.
Evet, güzel hareketler.
Pas! Başlayın!
Evet. Ve kaleci yine kurtardı. Ne oldu?
Bu az önceki videonun devamı mı olacak?
Ya. Evet, bu devamı.
Ama durdurmadınız mı az önce?
Evet, şu an artık maç yayınlıyoruz. Nereye atsam nereye atsam. Şöyle. Evet, Stuttgart'ta Trabzonspor terliklerimizle. Ve attım. Tabii Keçiören'deki gibi sayı çoğunluğumuz yok burada. iki iki. dört tane kuzen kendi aralarında yarışıyorlar. Evet, stada gelecek olursak da stat Stuttgart'ın bilmem neresinde. Tam bilmiyoruz da daha.
Ben o kadar çalım atıyorum biraz göz.
Burası halka açık. Herkes ücretsiz gelip buradan faydalanıyormuş. Şöyle. Çok da güzel bir yer. Evet, Faik geliyor. Faik Nuri geliyor. Kaleciyle karşı karşıya. Ve kurtardı yine kaleci.
Yusuf vur!
Ve yine kaleci kurtardı.
Nasıl bir kaleci o ya?
<laughs> Tek elinde telefon olmasına rağmen.
Aa, hile!
Aa! Ama çok köşe attı. Kale kocaman.
Ne yapalım biz baba?
Nasıl ne yapalım?
Bizim attıklarımızı takır takır kurtarıyorsun.
Ama siz hep üstüme atıyorsunuz.
Kaç kaç?
Evet, şike yapmakla suçlanıyorum. Ama Muhammed Eymen akıllı ta köşeye attı. Ben ne yapayım? Evet, Faik Nuri yine kendini yoruyor. Yine kendi kendine koşturuyor. Oo, güzel hareketler ve güzel paslaşmalar. Yusuf kaleciyle çaprazdan karşı karşıya. Faik geldi. Yine karşı ama yine üstüme attınız.
Vur.
Kale kocaman.
Vur.
Allah, yine kurtardı kaleci. Oo! Al, bu sefer gol oldu.
Bir bir. Az önceki sayılmıyor. Bir bir. Koş versin.
Evet, Türkiye renkleriyle bir file.
Yine Faik Nuri'den kendini yoracak hareketler sanki.
Evet, çok doğru biliyorsun abi.
Dostum pas versene buraya dostum. Güzel paslaşıyorlar. Bravo. Pas at, pas at. Ben de onu kurtarırım bak şimdi. Oo! Kaleciden mükemmel kurtarış.
Gitti top.
Nereye gitti?
Abi öbürüsüne
Eh.
Atan alır baba.
Atan almaz oğlum, ben kameramanım.
Tamam, ben alıyorum.
<laughs> Şşş. Hadi topu kim alıyor?
Ben.
Şutu çeken alır.
Hadi al gel bakalım Yusuf. Ne oldu?
Çok yoruldum bu ne?
Ne oldu? Oğlum her yere koşuyorsun, her yere. Yorulursun tabii.
Kaleci Burak, kaleci Burak mı sandın?
<laughs> Ama iyi kurtarıyorum değil mi tek elle? Evet. Maçta burada
Ama bu short videosu bu kadar uzun olmaz ki.
short değil, normal maç yayını bu. Şuradan Yusuf'u bulalım. Yusuf'u kaçırmasınlar.
Yukarıdan atıyorum.
Atma atma, gel gel.
Baba. Bana at.
Ama bazen golleri falan böyle güzel golleri kes.
Ben karga var.
Burak.
Gel Yusuf gel. Atma oğlum oradan gel.
Şortu da yayınlıyor.
Oğlum gel gel. Gel. Gel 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 sana atacağım, gel gel sana atacağım, gel. Gel gel gel. Şu tarafa doğru git, şu tarafa. Git git sağdan. Sağa git, sağa. Sağa git, sağa, sağa git. Git sağa. Kandırdım.
Burak sen de al. Yapıştır.
Oo!
Gel gel. Yusuf.
<laughs> Yusuf küstü. <laughs>
Yusuf koş çabuk. Burak.
O nasıl bir pas? Korner. Yusuf korner kullan.
Korner yok.
Korner yok mu?
Onlar da atıyor şey yok.
Evet, sizin Alman e, şeyleri, kanunları nasıl? Alman kanunları üç korner bir penaltı oluyor mu?
Kaleciye ver kaleciye.
Bizde üç korner bir penaltı oluyor.
Burak kaleciye ver.
Bizde de bazen oluyor antrenmanlar.
Burak kaleciye kaleciye verin.
Ver, ver, ver.
Neden?
Başlatmadın daha, ver.
Kaleciye verin.
Yusuf. Yusuf. Lan kale boş. <laughs> Oho!
Hile olmaz ama ya.
Ama bak gösterdim orayı size. Siz hepiniz oraya koştunuz, ben çapraza attım. Yusuf da uyanık.
Rakip atıp duruyor.
Rakip atmıyor. Oğlum ben kimden bilmiyorum ki. Sen onlar ben...
Aa, adam sağa geçiyor oraya bırakıyor. Yusuf buraya sana veriyor.
He. Oğlum onlar ev sahibi, onları atalım.
E yani güzel gol veriyor mu?
Vur. Vur. Oo, yine kurtardı kaleci.
Hep üstüne gidiyor.
Hep üstüme atıyorsun sen ya. Niye üstüme atıyorsun?
Yusuf'a bak Yusuf'a. Yusuf coşturuyor.
Bırak alırsan vur.
Vay, pasta verdi ha. Paslı paslı. Ver Yusuf'a gene ver.
Ay yine rakip takıma.
Bak bak hareketlere bak. <laughs> Lan oh direkt. <laughs> Ve Muhammed Eymen akıllı Muhammed Eymen.
İki iki. Ama köşeye gitti.
Ama sen gene benim üstüme attın sanki.
Yusuf nereye attın Yusuf?
Köşeye gitti.
Nereye attın?
Yusuf nasıl geçirdin oğlum bunu oradan? Adam Hami Mandıralı ya. Fileleri deldi.
Yusuf filenin altından ver.
At.
Filenin altından. Filenin altından.
Ya Yusuf yandan gel Yusuf.
Filenin altından.
Yandan gel oğlum, yandan gel.
Dur. Atacağım bu sefer.
Yusuf hadi ya. Çok şaşırdım. Yusuf hadi zaman geçiyor.
Ha başlıyorum.
Bekle.
Başladı.
Aa bu ne? Bu ne?
Aa!
O neydi?
Allah!
Hey normalde faul ama. Ne?
Basit faul olmaz.
Basit faul hocam.
Aa, kale boş.
Basit faul.
Yusuf pas iste Yusuf. Bu sefer hem oynuyorum hem maç çekiyorum. Olmuyor böyle. Çok zorlu şartlarda çalışıyorum. Yusuf aradan pas al. Oo! Lan!
Bile bile his var.
Adam köşeye attı ha.
Yine öyle. Üç iki. Bırak koş koş Yusuf. Yusuf'u çalımla. Daha hızlısı. Yere at Yusuf yere at.
Vay Yusuf'a bak Yusuf'a.
Ben beni rezil etme.
<laughs>
Bırak al artık.
Durun çıktı.
Çıkmış.
Başladı. Oo. <laughs>
Allah aşkına.
Gidiyoruz, ne oldu?
Bırak bari
Ay ısırırım, kemiririm onu.
<laughs> Isır bunu.
Bırak kontrol etseydin bari.
Kaleye bak kaleye. Dur bir kaleyi çekeyim şuradan ya. Kocaman kale. Ama nereye attı?
Kaleci.
Ver başlatayım.
Ay yine.
Bak bak uyanık Muhammed Eymen orada. Ve doksana atıyor Muhammed Eymen. doksana. Ve yine kaleci kurtardı.
Öldü mü? Ay.
Ay ay ay.
Çizgi.
Devam devam. Ha içeriden atmak yok.
Ama ben atabiliyorum.
Hareketlere bak hareketlere. Of.
<laughs> Direği sıyırdı. Bravo Yusuf. Başladı. Ne oldu? Ne oldu? Devam devam.
Ama yani insanlar sizin videonuzu izliyor mu?
Bak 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 uyana bak, boş kaleye çık. Oo, güzel bir omuz hareketiyle aldı.
Baba köşeyi bırakma.
<laughs>
Ya sana.
Baba ne yapıyorsun ya?
Hayır, ben bilerek yaptım oraya atsın diye.
Ne yapıyorsun?
Oğlum alırım diye ümit ettim ama alamadım. Bak bak hareketlere bak hareketlere.
Hayır Nuri sen o tarafa geç, ben o tarafa.
Mete Gazoz iki.
Ay Yusuf'a bir şey oldu.
Çıktı.
Ne oldu?
Kalbim yanıyor. Yok, çıkma yoktu.
Fazla koşma.
Yusuf taçtan yok.
At.
Yok çıkma yokmuş.
Yok hadi. Hadi. Hadi.
Ya çıktı ama ya.
Tamam, başlattım bir daha. Başlattım, oyna.
Git hadi git. Bırak git hadi Yusuf. Bekliyor. Yusuf git git git.
Arkaya arkaya.
Hadi hadi hadi.
Lan.
Yes. O yeter artık.
Hep ona pas.
Vur. Vur.
Bak sen de hiç pas falan.
O nasıl? Yok yani.
Vur dedi.
Ama vurulacak yerdi ya. Ama bak vur dedi de. Sen ne yapabilirdin? Biz hepimiz vuracak diye bekliyoruz ya. Buraya bir pas atsaydın o tık diye vuracaktı.
Ses ne?
Çünkü biz sana.
Geliyor geliyor.
Oğlum gene mi çan sesi bilmiyorum.
Bu ne ya? Be beş dakikada bir çan çalıyor. Gelirken de çaldı. Aferin Yusuf.
Oğlum kırk beş vakit kılıyorlar burada herhalde.
Bana pas ver ben sana yine.
Yarım saattir buradayız.
Evet. Evet, maçta son dakikalarımız.
Yo yarım saat.
Atan kazanır diyoruz.
Yo son yarım saat.
Hadi Yusuf, siz atarsanız beraber olur.
Pas Yusuf gel gel gel.
Yanlış.
Burak gel Burak.
Yo biz zaten öndeyiz ki. Yo dört iki.
Oo, güzel bir pas. Bak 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 Muhammed Eymen'e bak şimdi.
Dört iki. Biz öndeyiz bu. Evet dört.
Oradan doksan atacak Muhammed Eymen.
Ben mi atamam?
Aa, kurtardım ama.
Yaptı biz de yapmayacak mı?
Evet.
Dört üç biz ben de Yusuf öndeyiz ya. Hayır biz, biz dört tane attık.
Onlar dört attı.
Başlıyorum.
Ben dört tane attım saydım.
Başlıyorum. Başladım. <laughs>
Hadi Yusuf.
Ah!
Ve sakatlanma var. Yusuf sakatlandı.
Penaltı.
Hayır top.
Penaltı.
Top.
Sana sarı kart.
Yok bir şey ya.
Yusuf ne oldu?
Ya.
Top geldi değil mi?
Penaltı kışkırtma.
Kalk. Ver eline.
Penaltı mı? Hayır top.
Penaltı.
Baba kışkırtma.
Top.
Yusuf penaltı atar. Yusuf penaltı çek.
Top.
Ama oradan değil. Bu. Evet. Hayır buradan.
Ama
Buradan Yusuf
Oradan Yusuf atamaz. Yusuf burada.
Burada.
At Yusuf.
Dört dört.
Hapşır!
Ne yapıyorsun?
Vursana.
Hapşırıyor.
Hapşurdu.
Anne
Sana sarı kart. Sana sarı kart. Sarı kart verdim oğlum.
Hapşır!
Oğlum, oğlum bak bir daha yaparsan attırmam Yusuf.
Ama hapşırıyor baba ya.
Çık. Geriye çık. Muhammed Eymen. Oyunu bırakırım, oynatmam.
Al çıktı. Bir şey yapmıyorum.
Aa, ama çok da köşeye attı ya.
Köşeye nasıl zıpladın Muhammed abi?
Aynen,
Bu senin kötü vuruş muydu? İyiyse o zaman.
Tamam da ama oradan
Allah kurtardım.
Atar tabii.
Yine kurtardım. Oo, Muhammed Eymen değişik hareketlerle geliyor. Geçen Trezeguet'in yaptığı hareketleri yapmaya çalışıyor. Değişik hareketler, değişik hareketler. Oo, lan köşeye gitti ya.
Ama kıpırdamadım bile.
Oğlum köşeye gitti, nasıl kurtarayım?
Kıpırdamadı.
beş beş oldu ya, maç biter. Maçı bitirdi.